Bolivya T V'den herkese merhaba. Bugün sizlerle Skywars'ın üçüncü bölümü sizlerleyiz. Yanımda Can var konuk olarak.
Ben başlıyorum.
Abi ben çekiyorum. Neyin kafasısın sen?
Ben başlıyorum. Bir, iki, üç. Böyle yine ben Can.
Ben Mustafa.
Bugün sizlerle birlikte Sky... Ne lan? Skywars oynuyoruz.
Skywars'ın ilk üçüncü bölümü seçiyor, çekiyoruz.
Kapsül jeneratör mü yapacağız ha burada?
Benim üçüncü bölüm senin birinci bölüm değil mi?
İkinci. Atla, tabii ben attıysam bir kere atmıştım galiba da.
Ben bu serverde çekeceğim. Abi buranın güzel Skywars'ı.
Ben daha yeni girdim.
Kılavuzcuk ne abi? Ne yapıyorsun hacı?
Sen misin o?
Bak şuradayım ben.
Gördüm gördüm.
Chest'te <laughs> chest nasıl?
Sen Adana, Adana geleyim mi sen Adana?
Gel beraber kapışırız. Kapışmayacağız arkadaşlar gel.
Kapışırız mı?
Hacı e, şu e, sapling düşürmek için şey kullan.
Ha.
Yay nasıl yapılıyordu lan?
Yay mı?
Hmm.
İp lazım.
Abi cimrilik yapmıyoruz tamam mı? Paylaşacağız.
Tamam ip lazım ip.
Ortadaki Diamond'a gideceğiz beraber seninle. Gel buraya.
Dur bekle to o şey topluyorum, eşya topluyorum.
Orşun geldi.
Yapışınız. Overlock ma <laughs> neydi? Overlock makinesi ayağınıza geldi. <laughs> Ayağım ağrıyor.
He. O Skype'tan yazanın amına koyayım ben.
Enes. Enes daha okulda doğru ya.
Şimdi Aytaç abidir yüzde yüz.
Hatice abi kesin bence de.
Bir bakayım.
Çünkü Hatice abi
<laughs> Allah Aytaç abi.
ne diyor?
Hiçbir şey yazmadı gider belki. Bakacağım belki. Overlock mu? Nasıl ayağınıza geldi?
Ayağım ağrıyor. Aa düşüyordum var ya.
<laughs> Ya Sabri. Sana vurayım mı? <laughs>
Bunu vallahi isterim ha. Selamun aleyküm kardeşim.
Aleykümselam hacı, vurma bile sikerim ha. Can dolmuyor zaten burada.
Anlıyorsa bana ne, bana ne, bana ne. Bana ne, bana ne, bana ne.
Sometime <laughs> olay. Bana deri ver deri.
Deri mi? Al attım.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ne oğlum deri istedin, deri attı.
Ben koyun derisi isterim. İnek değil.
Allah belanı versin. Koyun derisi mi var lan burada?
Ayak el yazısı ayak yazısı. Oğlum gitme, Diamond'a gideceğiz.
Denge.
Neyin kafasını yaşıyorsun sen?
Yalnız dur, adada güvereceğim. Adam ölmüş mü lan? Adam intihar etmiş.
Asta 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 asta.
Şu, gelsene şu yolu devam et.
Aslı buz vardı normal diye gördüm.
Ha?
Buzu var ya, su hiçbir şey yok gibi gördüm.
Hadi hadi az daha az daha az daha az daha. Aaaa!
<laughs>
Aaaa!
Asta. Ne oldu?
What the fuck?
Vay geldim. Geldim. Evet arkadaşlar görüşmek üzere.